Muhterem müminler, Kur'an-ı Kerim'de okuduğumuz pek çok Sure-i Celile'de, ayeti kerimede ve özellikle üzerinde durduğumuz Zuhruf suresinde de Hazreti Musa aleyhisselamın tevhid mücadelesi, kavmiyle olan, Firavun'la olan mücadelesi anlatılıyor. 54. ayette halkının aklını çeldi diye tefsir edilen, çevrilen cümle yöneten ve yönetilen ilişkisi bakımından da çok önemlidir diye açıklanmış. Kelimenin aslı Türkçe'de istihfaf kökündendir. Alaya almak. Bu kelime Arapçada acele ettirdi, aldattı, bilgisizliklerinden yararlandı, onları bilgisizlikleri ve güçsüzlükleri yüzünden hafife aldı, istediği gibi yönlendirdi gibi manalara geliyor. فَاسْتَخَفَّ قَوْمَهُ فَأَطَاعُوهُ diye geçti ayeti kerimede. O Firavun halkının aklını çeldi diye tefsir etmişler. Onlar da Firavun'a itaat ettiler. O halk da ona kandılar. İşte bu ayetten hareketle totaliter, zalim, baskıcı yönetimlerde yöneticilerin istemediği şey halkın bilgilenmesi, doğruyu öğrenmesi, örgütlenerek hakkını talep edecek kadar güçlenmesidir. Firavun da aynı yola başvurmuş, Hazreti Musa aleyhisselam Efendimizin gerçeğe ve tevhide yönelik davetini sabote etmiş, halkın sağlıklı düşünmesini engellemiş, geleneklerden ve gözler önündeki alayişten yararlanarak çarpıtmalarla, dayatmalarla toplumu adeta büyülemiş ve saltanatını, zulmünü devam ettirmenin yolunu bulmuştur. Bu şekilde açıklanıyor bu ayeti kerime. Ancak şairin de dediği gibi ol saltanatın yeller eser şimdi yerinde diyor şair. O zalim Firavun ve ordusunu Rabbimiz Kızıldeniz'de nasıl boğduğunu ve helak ettiğini de bildiriyor. Aziz kardeşlerim. Biliyorsunuz Musa aleyhisselamın hayatını peygamberler tarihi kitaplarından bir okuyun. Kur'an-ı Kerim'de çok uzun uzun anlatılıyor. Özetle söylemem gerekirse en sonunda Firavun ve ordusu Musa aleyhisselamın ve ona inananların peşine takılıyor. Musa aleyhisselamı ve ona inanan bütün müminleri öldürmek istiyor, takip ediyor. En son Kızıldeniz'in sahillerinde sıkıştırıyor. Hepsini orada katliamdan geçirecek, katliama tabi tutacak. Ama Allahü Teala Musa aleyhisselama bir büyük mucize daha veriyor. Kızıldeniz'i ortadan ikiye ayırıyor ve ortasından bir yol açıyor karşıdan karşıya geçmeleri için. Firavun ve ordusu bu büyük mucizeyi gördüğü halde yine iman etmiyorlar.
Ve diyorlar ki onlar bizim gözümüzün önünde Kızıldeniz'in ortasından bu yoldan geçip gittiler, bizim elimizden kurtuldular, biz de peşlerine takılırız, biz de geçeriz diyorlar. Tam denizin ortasına gelince Allahü Teala denizi tekrar eski haline çeviriyor ve boğularak Firavun ve ordusu orada helak oluyor. Tam bu boğulma sahnesi de Kur'an-ı Kerim'de Hud suresinde anlatılıyor. Tam boğulacağı esnada Firavun son nefeslerini alıp verirken iman etmiş. Amentu ennehu la ilahe illellezî amenet bihi benu İsrail'e ve ene minel müslimin demiş. Ben de şimdi İsrailoğullarının iman ettiği, kendisinden başka hiçbir ilah olmayan Allah'a iman ettim. Ben de Müslümanlardan oldum demiş. Al-ane, şimdi mi aklın başına geldi? Şimdi mi iman ediyorsun? Ve kad asayte qablu ve kunte minel mufsidin. Sen bundan önce yeryüzünde bozgunculuk çıkaran ve isyan edenlerdendin buyuruyor Rabbimiz ve onun imanının geçersiz olduğunu bildiriyor. Son anda yapılan imanın ve tövbenin geçersiz olduğunu Kur'an-ı Kerim'de başka ayetlerde de görüyoruz. Aziz kardeşlerim, ve leysetit tevbetu lillezine ya'melûne seyyiat hatta izâ hadara ahadahumul mevtu kâle inni tubtul âne velellezîne yemûtûne ve hum kuffâr. Kötülükleri işleyip işleyip de son anda ölüm kendisine geldiğinde ben şimdi tövbe ettim diyenin tövbesi geçersizdir ve küfür üzere yaşayıp yaşayıp da küfür üzere tam öleceği sırada ben şimdi iman ettim diyenin imanı geçersizdir buyuruyor Rabbimiz. Onun için accilu bit-tevbeti kablel mevt diyor hocalarımız. Güzel bir sözdür, hadis-i şerif değildir. Özellikle cenaze salalarında bu Konya'mızda çok okunan, tekrar edilen bir söz. Ölüm gelmeden önce tövbe istiğfar konusunda acele edin. Kur'an ve sünnetin ruhuna uygun bir sözdür, güzel bir sözdür. Yani gençliğinize, efendim geçirdiğiniz güzel günlere aldanıp da tövbeyi, istiğfarı geciktirmeyin. Hemen tövbe istiğfar edin. Günahlardan, haramlardan, kötülüklerden, zararlı alışkanlıklardan hemen dönün. Allah'ın yoluna girin. Tövbe istiğfara devam edin. Bu tövbe istiğfarı ömrünüzün son anına, ölüme yakın bir zamana bırakmayın. Çünkü son anda yapılan tövbe ve iman geçersizdir. Onun için tövbe istiğfar konusunda da hem Allahü Teala hem de Peygamber Efendimiz acele etmemizi, kendisinin yoluna dönmemizi, Allah yolunda gece gündüz demeden sürekli çalışmamızı, gayret etmemizi, Allah'tan affımızı, bağışlanmamızı istememizi Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de bildiriyor aziz kardeşlerim.
İstağfiru rabbekum thumme tubu ileyh. Rabbinizden bağışlanmanızı isteyin, tövbe istiğfara devam edin, sonra ona dönün. Ya eyyühellezine amenu tubu ilallahi tevbeten nasuha. Ey iman edenler, Allah'a samimi, içten, gönülden bir tövbeyle tövbe edin. Yani tövbeniz yapmacık olmasın, dilinizin ucuyla olmasın, gönülden olsun, içten olsun. Gerçekten pişmanlık duyarak günahları terk edin. Allah'a dönün. Ya Rabbi ben işlediğim bütün günahlardan dolayı çok pişmanım deyin. Bir daha bu günahları işlemeyeceğime dair sana kesin olarak söz veriyorum. Ben senin yoluna giriyorum. Ne olur beni affeyle, bağışla Allah'ım diye gözyaşlarıyla yalvarın, yakarın demek. Aziz kardeşlerim, nasuh tevbe bu şekilde açıklanıyor. Ve tubu ilallahi cemi'an eyyuhel mu'minun leallekum tuflihun. Ey müminler, hep birlikte kurtuluşa erebilmeniz için Allah'a tövbe edin. Tövbe etmeye devam edin. Kur'an-ı Kerim'de böyle tövbeyi, istiğfarı emreden çokça ayetler var. Peygamber Efendimiz de hadis-i şeriflerinde hep bu tövbe üzerinde çok durmuş. Ya eyyühen nas tubu ilallahi ve estağfiru fe inni etubu fil yevmi mi'ete merret. Ey insanlar, Allah'a tövbe istiğfara devam edin. Çünkü ben günde 100 defa tövbe istiğfara devam ediyorum buyurmuşlar. Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah diyerek Peygamber Efendimiz her gün Allah'ın en sevgili kulu Habibullah olduğu halde, alemlere rahmet olarak gönderildiği halde, gelmiş gelecek bütün günahları bağışlanmış olduğu halde, cennete ilk girecek en büyük peygamber olduğu halde biz ümmetine güzel örnek olmak için her gün 100 defa estağfirullah diyorlardı. Biz de diyelim aziz kardeşlerim. Tövbe istiğfarı geciktirmeyelim. 5 vakit namazlarımızı vaktinde kılmaya, mümkün olduğu kadar camide cemaatle kılmaya gayret edelim. Haramlardan, günahlardan, kötülüklerden, zararlı alışkanlıklardan uzak durmaya, şeytana ve nefsimize uymamaya dikkat edelim. Allah'ın sevdiği, razı olduğu bir kul olmaya, cennetlik bir kul olmaya gayret edelim. Allah hepimizi cennetiyle ve cemaliyle müşerref eylesin ve cehennem azabından korusun. Allah hepinizden razı olsun. Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerini ve diğer İslam büyüklerimizi, alimlerimizi, ziyaretlerinizi de kabul eylesin. Allah hepimizi başta Peygamber Efendimiz olmak üzere bütün sıddıklarla, şehitlerle, salihlerle birlikte cennetinde cem eylesin. Cennetinde Peygamber Efendimiz'e, bütün peygamberlere, sıddıklara, şehitlere, salihlere komşu eylesin. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.